dokuz sıfır otuz bir sürümü ile birlikte Netsis Demirbaş uygulamasında e-posta gönderim altyapısı desteklenmiştir. E-posta uygulamasını kullanabilmek için Demirbaş kayıt menüsü altında bulunan parametre girişi ekranından e-posta uygulaması var parametresinin açılmış olması ve S M T P server adı ve gerekiyorsa kullanıcı adı şifre bilgilerinin girilmiş olması gerekmektedir. Eğer Demirbaş'ta bulunan raporların da e-posta olarak gönderilebilmesi isteniyorsa, raporlarda e-posta gönderilmesin seçeneği işaretsiz olarak bırakılmalıdır. Eğer burada bir kısıtlama yapılmak isteniyorsa bu parametrenin işaretlenmesi gerekmektedir. Bu parametre açıldıktan sonra kullanıcı işlemleri kayıt menüsü altında yer alan kullanıcı e-posta tanımları ekranında bizim ön tanımlı olarak getirdiğimiz işlemler sonucunda hangi kullanıcıya mail atılması isteniyorsa buradan onun seçimi gerçekleştirilip kaydedilebilir. Bu şekilde bir tanımlama gerçekleştirildikten sonra burada seçilen olan işlem gerçekleştiği anda sizin seçmiş olduğunuz kullanıcılara bir e-posta gönderimi gerçekleştiriliyor olacak. Ayrıca burada bahsettiğim raporlardaki e-posta desteğini de göstermek gerekirse, örneğin, e, bir tane raporu aldığımızda rapor ekranında e-posta gönder seçeneği bulunmaktadır. Bu seçenek tıklandığında şu anda eğer bu, e, gönderilmesin parametresi işaretsiz olduğu için bana kime ve kopya ol-, olacak şekilde adresler girmemi istemekte. Buradaki rehberlerden ilgili Netsis kullanıcılarını seçebilirim veya tamamıyla elle manuel bir şekilde e-posta adreslerini girip e-postanın gönderilmesini sağlayabilmekteyim.